Merhaba arkadaşlar, Adilce'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yine yanımda Onursan Şimşek'le beraber sizin cahilinizden arındırıp mükemmel bir güne başlatacağız veya günü bitireceğiz artık gün hangi saatinde izliyorsanız. Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Sana ne?
Hasbinallah. Neyse.
Bunlar niye geldi ayrıca?
Kimler?
Bunlar izlemeye.
Ne? Abi YouTube
Ne buluyorsunuz da izliyorsunuz onu merak ediyorum.
yorumlarda belli ederler onu bence yani. Ederler mi?
Saçma sapan işler.
Her neyse ya, bu YouTube dediğimiz mecra bunların önlerine falan çıkartıyor. Böyle onlar da böyle seçiyor. Bunu izleyeceğim diyor, izliyor. Velhasıl konu niye dağıtıyorsun ya? Adilce dünyayla başlıyor.
Hadi anlat.
Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'ten Adana.
Kime götürüyorsun? Senin bu masadan alıp veremediğin bir şey var ama.
Ben bu masayı kıracağım bugün, az kaldı. Bak zaten burada sarı bir şeyler var. Neyse. Ya bu konuda pek tartışacağımızı düşünmüyorum hocam. Dünyanın şekli dedik.
Tabii ki.
Dünyanın şekli de herkesin de bildiği gibi geoittir.
Ne ittir?
Olips naneliye bağlamayacağız değil mi gene?
Yok. İt mit bir şey diyor da.
Geoit, geoit.
Artık yurdum halkını çıktı. Dünya insanına it diyor.
Benim kimseye it dediğim falan yok. Bu herkesin cahillidir, tamam mı? Geoit hocam şu nasıl diyeyim? Üstlerden basık, yanlardan şişik.
Tencere mi lan dünya? Bu bildiğin pilav tenceresi.
Ama o kadar da şey değil, nasıl diyeyim? Mükemmel değil, biraz daha hani şöyle.
Yamuk pilav tenceresi.
Aynen. Dünya yamuk pilav. Siz niye buna karşı çıkıyorsunuz? Bunu kabul etmiyor musunuz?
Vallahi neyi kabul edeceğimi bilsem kabul edeceğim ama şimdi geoitin ne olduğunu bilmediğinden saçmalıyorsun yine kafandan herhalde. Bence öyle bir şey yok çünkü benim bilmediğim bir şey yok.
Senin kafanı üstten bastırdığımı düşün. Yanlardan şiştiğini düşün. İşte bu.
Vallahi pilav tenceresi. Ya bak şimdi dünya gavut moit bir şeyler diyor, anlamıyorum zaten, yine her zamanki gibi saçma sapan konuşuyor da.
Ne yazık ki.
Dünyanın şeklini ki herkes ne olduğunu biliyor. Gayet mantıklı. Safsatalar var, yok öyle dünya yuvarlakmış, dönüyormuş. Saçma sapan yok öyleymiş böyleymiş. Döndüğü için gün oluyormuş. Ulan aklı selim insan hiç bunu söyler mi lan? Dünya dönüyor. Kaç milyar bilmem bin küsür kilometre bilmem saat hız.
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
O dünya döndüğünde bizi fırlatır.
Kütle çekim kanunu var hocam.
Kanun mu? Kim koymuş o kanunu?
Nasıl kim koymuş?
Basbayağı kim koymuş öyle bir kanun?
Bak fizikte bazı kanunlar vardır. Bunlar bilir, enerji yoktan var edilemez, vardan yok edilemez.
Bir kere kanunları devletler koyar. Fiziğin ne işi olur?
Öyle bir kanun değil. Hani genel geçer olarak kabul edilmiş, asla aksi ispatlanamamış şeylere kanun denir.
Tamam. Anayasa ilk 3 madde. Bunu kim koyuyor? Devlet koyuyor. Devlet babuş koyuyor. Fizikle konumuzun ne alakası var ya?
İlla beni Silivri'ye gönder.
<laughs> Ona zorluyor.
İlla ya. Şimdi bu arkadaşın hemen cahiline maruz kalmadan ben sizi bir köşeye şöyle yine ayırayım. Kütle çekim kanunu belli bir kütleye sahip maddelerin dönmesi veya bir momentuma sahip olması sayesinde diğer maddeleri birbirine çekmesi diyelim. Veya şu bardağın bu bardağa çekmesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Dünya o kadar hızlı dönüyor ama siz de mesela otobüsten içine zıpladığınızda tekrar aynı yere düşüyorsunuz ya.
Bana orada saçma geliyor.
Niye?
Otobüs gidiyor, zıpladım. Yapışman lazım.
Yapışıyor musun?
Hayır. Bu dünyadaki büyü ve sihri böyle açıklayabiliriz. Bir sonraki konuda bunu çok iyi anlatacağım.
Ben bir şey demiyorum ya. Neyse ben bunu geçtim. Siz de belli bir hıza sahip olduğunuz için, momente sahip olduğu için bu enerjiyi kaybetmiyorsunuz ve aynı yere düşüyorsunuz. Büyü, sihir yoktur. Velhasıl dünyanın şekli de geoittir arkadaşlar. Bunu Galileo
Hala gidiyor. Ne?
diye bir arkadaş var. Bilir misin?
Bilirim.
Ha. Diyor ki
Q'ya basıyorsun hortum, Galio. LoL'deki Galio'yu demiyorsun.
Galileo diye bir adam var arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Adam dünyanın en büyük keşfini yapan adama Q'ya basıyorsun hortum atıyor dedi ya. Neyse, neyse sinirlenmeyeceğim. Bu adam diyor ki ben diyor dünyanın düz olduğunu inanmıyorum diyor. O zamanlar tabii Orta Çağ karanlık döneminde Hristiyan alemleri diyor ki dünya düzdür. Sizin gibi cahil insanlar. Bu adam diyor ki ben diyor buradan doğuya gideceğim.
Atalarıma yine cahil dedi.
Ha.
Ben bunu vallahi öldüreceğim artık.
Doğuya gideceğim diyor ve doğuda gitmeme rağmen diyor sizin diyor batınızdan geri geleceğim diyor. Bunu ilk başta yola çıktığında Hindistan'a gidiyor. Amerika'ya gidiyor. Hindistan sanıyor. Değişik bir bilgi bu da. Aslında Amerika'yı ilk keşfeten insan Amerika Vespucci değil.
Yani Allah aşkına. Şimdi diyorsun ki Galio'da bir adam var. Doğudan böyle yürüyor.
Hı hı.
Böyle batıdan geri geliyor.
Hı.
Lan oğlum salak salak konuşma. Yürü, ayaklar patlar lan insan.
Yürüyor demiyorum yani, gidiyor. Gemisi var, atı var.
Nereye gidiyor? Böyle kafayı kapatıp böyle mi gidiyor?
Güneşin doğduğu yere durmadan gidiyor. Battığı yönün tersine gidiyor.
Peki hep aynı noktaya gittiğini nereden bilecek?
Güneşin doğduğu yer.
Güneşin doğduğu yer bence her yerde değişiyor. Sonuçta güneş dönüyor kardeşim.
Güneş döndüğüne inanıyorsun.
Hı.
Dünyanın döndüğüne mi inanmıyorsun?
Şimdi kardeşim güneşin üstünde insan var mı?
Mantıken olamaz.
Heh.
Güneşin üstünde insan, güneşin üstünde insan yoktur.
Sizle konuşurken bazen mantığım sekiyor.
Demek ki güneşin üstünde düşecek bir şey de yok. Yanlış mıyım kardeşim? Hoş geldin kardeşim arada. Demek ki güneş dönse bir şey olmaz. O yüzden güneş dönüyor. Ama dünya dönse
Güneş zaten
şu an midem bulandığını, her gün midem bulanıyor. Allah belasını vermesin. Böyle şey olabilir mi?
momentuma alıştığın için ona vücudun direnç göstermiyor artık. Aynı mantık. Bak şimdi. Ben sana çok güzel anlatacağım bak. Bu dünya. Tamam mı? Bunu şey düşün.
Bir saniye dünyaysa böyle.
Ya sen böyle düşün. Böyle olsa bak öbür tarafa. Böyle mi diyorsun? Buradan insanlar düşer.
Hayır düşmüyor, arkasına geçiyor. Mesela burada gündüz ya. Amerika'da gece. Güneş şimdi döndü buraya geldi. Adamlar biz Türkiye burada, Amerika burada. Güneş buradaysa ay burada. Burası gece, burası gündüz. Buraya gidince dönüyor.
Yani burası hep gece mi?
Hayır, güneş böyle böyle dönüyor işte kafasına. Arada ayla çakışıyor yani, önüne geçiyor falan.
Tamam. Aile çakışı selamun aleyküm aleyküm hello falan. Güzel. Sen çok zekisin abi. Tebrik ederim. Anlatacağım bunlar.
Senin tasdiğine ihtiyacım vardı.
Güneş tamam mı? Böyle bunun etrafında dönüyor. Ay da bunun etrafında dönüyor diyorsun. İşte yanlış. Neye hı hı? Tam tersi. Ay bunun etrafında dönerken dünya da bunun etrafında dönüyor.
Peki ayın bunun etrafında döndüğünü kabul ediyorsun da bunun bunun etrafında döndüğünü neden kabul etmiyorsun?
Ama çünkü güneş bir yıldızdır. Çok büyük. O kadar yakınımızda olsa yanarız.
Yıldızlar ne renk lan? Bak ağrılı yönetmen bile hadi be yaptı böyle. Güneş, yıldız ne renk lan?
Sarı.
Oğlum nasıl sarı? Bir tek ben mi beyaz görüyorum?
Yıldız ne renk Meto?
Beyaz. Güneş ne renk? Güneş ne renk?
Pembe.
Yemin ediyorum kör ya. Allah'ın arılısı ya. Meto söyle, güneş ne renk?
Sarı.
Oğlum doğruyu söylesene.
Sarı.
Sarı. Bak. Yıldız beyaz, güneş sarı. Güneş nasıl yıldız olur lan?
Işık. Aslında güneş beyaz. Beyaz. Biz güneşin o patlamalarını sürekli patlar ya güneş biliyorsun. Gördüğümüz için
Niye güneş DJ Army mi kardeşim?
ben bunu artık boş verdim, direkt anlatıyorum. Hızlıca beni dinleyin. Dünyamız var, tamam mı? Bu güneşten kopmuş bir parçaydı. Döndü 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 soğudu. Lavaydı, soğudu, su oldu. Ondan sonra depremler sayesinde topraklar oluştu. Ve güneş kendi etrafına dönerken biz de güneş etrafında dönüyoruz. Aynı zamanda ay bizim etrafımızda dönüyor ve Satürn, Matürn, Venüs girmeyeceğim. Ben daha bu üçünü anlatamadıysam bu adama Satürn, Venüs, Neptün, Neptün girmiyorum. Senin dediğin mantıkla, tamam mı? Dünya düz olsa zaten sular aşağı düşerdi. Cartçurt muhabbetine de girmiyorum artık. Tamam, dünya var. İçinde sular var. Suyu da biliyorsunuz. Bunu da inkar etmeyeceksin. Dünyanın 4'te 3'ü su.
Evet.
Ve teknik olarak dünyanın bir şekli yoktur aslında. Neden yoktur? Çünkü şekil dediğin şey sıvılarda ölçülmez, katılarda ölçülür. Çünkü sıvıyı nereye katarsan o şekli alır. Katı dediğin şey zaten bir şekli vardır. Dünyadan suyu alırsanız şekilsizdir aslında dünya.
Herkese saydı sövdü de dünyayı da aşağılamaz diye düşündüm ya. Dünyaya da şekilsiz karaktersiz demezsin be kardeşim.
Sen niye <laughs> anlıyorsun ya?
Benziyorsun, onunla muhatap ediyorum seni çünkü.
Ya bırak Allah aşkına.
Ya kardeşim yemek yediğin toprağa da ihanet etmezsin ya.
Kaş göz çizsek.
Hain! Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Evet Adil Bey. Nerelisiniz?
Adana.
Adana'nın en meşhur yemeği.
Şuradan.
Mesut abimize selamlar. Ya bir kere Allah aşkına. Sadomasochist insanı görüyor musun? Diyor ki sadomasochist.
Neysiz neysiz? Ha, sadomasochist.
Abi kendi kesip emkliyorlar ya onlardan.
Majestik. Tamam.
Diyor ki dünyadan suları alacağım. Oğlum o balıklar, balinalar, ele ki o fok balıkları, ele yalnızlar, ele yalnız.
Alacağım demiyorum. Nasıl yalnızlar? 1000 kişilik sürüyle geziyorlar. Onlar mı yalnız, ben mi yalnızım lan?
Tek başına 1000 kişilik süreye kafa tutabilirsin canım kardeşim ben.
1000 kişilik fok balığı sürüsü.
<laughs> Buradan fok balıklarına sesleniyorum. Kendinize gelin. Kendinize gelin.
Ya tamam.
<coughs> Bir kere bu canlılar sen öldürmek istiyorsun.
Öldürmek istemiyorum. Suyu çekersek varsayma.
Bak hala diyor ki suyu çekersek.
Abi varsayma, bu adam niye? Bana karşıma öyle birini getirdiniz ki en ufak bir metafordan, en ufak bir iğnelemeden hiçbir şey anlamıyor ya.
Bak sana seni suya sokup sokup çıkarttırdım.
Sen bir daha gelmeyecektin. Ben geldiğim için.
Sen gelmeyeceksin dediler o yüzden.
Bana da sen gelmeyeceksin dediler.
Vay şerefsiz yönetmen. Seni suya çıkıp sokup sokup çıkarttırırım. Yeter artık ya. Ne hakaret etmediğin kalıyor ne öldürmediğin kalıyor ya.
Ya şimdi ben dünyadan denizleri niye çekeyim ya? Suyu niye çekeyim ya? Gireceksin mis gibi yüzeceksin, güneşleneceksin, zayıflayacaksın. O göğüsler çakacak.
Güneşten mi?
Ne güneşi ya?
Güneşten mi zayıflayacağız? Çünkü ben de.
Yo, deniz yüzmek.
Ne alaka oğlum ya?
Denizden bahsettik ya, suyu niye alayım dedim ya ben.
Tamam da yüzmekle zayıflamanın ne alakası var?
Ne demek ya? Hani yüzmek en iyi spordur, kalori yaktırır, göğüs kası yaptırır, omuz genişletir.
Allah'ın cahili. Sen zannediyorsun yüzerken kilo veriyorum.
Evet. Ben yüzmüyorum da yüzsem kilo veririm.
Ulan manyak adam. Balina kaç ton lan?
Ne alakalı?
Bir mavi balina genel kültür ya soruyorum. Mavi balina kaç ton?
Ben diyeyim 15, Meto desin 20.
O dersin 35.
Ha.
Ulan zayıflayacak olsa balina zayıflar lan yüze yüze. Manda kafalı ya. Ha bak vuruyorum tahtadan da aynı ses bundan da aynı ses.
Oğlum onlar ağzını bir açıyor. Senin bir yılda yediğin şeyi yiyor.
Hamsi.
Suya bir...
Hamsi.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Hamsi.
Şimdi ne olmuş hamsiye?
Hamsi niye kilo alamıyor o zaman? Senin mantığında.
O bir kere piçtir, piç. Hamsi piçtir.
Eti mi yok?
Eti yok.
Gürcü mü?
Yok.
Yok.
Yerli de artık piçtir. Onun da eti yok.
Bak size piç dedi.
Piçtir piç.
Neyse dur. <laughs> Al kanka dur, karışmış.
Allah muhafaza, tövbe estağfurullah.
Ya hocam bir bırak bu kalori malori hiç bok bilmiyor musun ya?
Ya saçma saçma konuşma ya, kalori malori. Zayıflamak isteyen insan geçer güneşin karşısına böyle döner gibi döner. Oradan güneşin aldığı ısılarla eritir bütün yağlarını, bırakır gider.
Bu kadar şişman insan varken ki ben de bunlardan biriyim. Güneşe çıkıp güneşlensek zayıflar mı diyorsun sen yani? Yüzmeyi, kalori bunların hepsini hiçe sayıyorsun.
Lan bırak Allah aşkına ya. Ben sabah 12'de kalkıp uyandırmadıkları zaman da 6.30'da. Sabah 12'de kalkıp güneşe çıkıp ellerimi 15 dakika böyle açıyorum. Sonra böyle yavaş yavaş dönüyorum. Ve
Hı, bir şey mi diyorsun?
diyorum bundan mütevellit bütün kilolarımı veriyorum. Cahil arkadaşım. O Türk balkonu. O da Türk kası.
Güneşe bakıp dönersek zayıflamayız. Dönmek bir hareket ama ekstra bir zayıflaması olmaz. Zayıflamak istersen ne yaparsın? Yüzersin dedik. Koşarsın. Bak koşmak bir enerji harcıyorsun. Bak makmek var. Anladın mı? Güneşi selamlamak falan değil bu mevzu. Koşan adam mesela terler, zayıflar. Terlersen böyle zayıflarsın, anladın mı?
Güneşte terlemiyor musun kardeşim ya? Güneşte terlemeyen var mı ya? Bak Meto'ya ne kadar güneş görmüş. Böyle adam.
Oğlum ben Adanalıyım bak.
İşte görüyor musun? Güneşe bile ters o gitmiş adam. Güneşe bile ters o gitmiş.
Hayır, Adanalıyım. Ben kiloluysam kimse kilolu olamaz.
Ya tamam saçmalama ya.
Yağmurlu günlerde kimse zayıflayamıyor mu?
Niye zayıflayamazsın?
Güneş yok.
Yağmurdan zayıflar. O şimdi yağmur taneleri sana çarpıyor ya. Ne kadar çok çarparsa o kadar çok derindeki yağı aşındırmak suretiyle atıyorsun.
Sen yüzünü yıkasan her sabah bir temizlensen olur zaten.
Zaten temizleniyorum. Bebeksi bir cildim vardır. Böyle bebek daha önce görmemiş olabilirsin ama var işte.
Çok özünde.
Özünde, bayağı derinde.
Özünde. Neyse konuyu dağıtmayalım. Koşmak diyorduk. Yağmurda koşan adam zayıflamayacak mı şimdi ya? Nasıl mantık ya?
Şimdi yağmurda yürüyen adamın suratına daha çok yağmur tanesi çarptığı için
Ne alaka?
daha çok zayıflar. Koşan adam o kadar zayıflamaz. Ona az çarpar.
Niye? Kaçıyor oğlum yağmurdan.
Hayır. Şimdi yağmur böylemesine yağıyor.
Tamam, böylemesine olsun. Yağmur böylemesine yağıyor. Tamam, böylemesine olsun. Yağmur böylemesine yağıyor. Tamam mı? Bu adam koşmaya başladı. Run bitches run. Ne kadar hızlı koşarsa yağmurdan o kadar çok kaçar.
Yağmur tek bir şey mi oğlum? Yaygın bir şey olduğu için buraya da yağıyor, buraya da yağıyor.
Tamam, yağmur böyle yağıyor. Bak çok bir şey. Yağmur böyle yağıyor. Bu adam buradan böyle kaçıyor. Ama yürüyen adam o yağmur çoktan değdi bile. Manda gibi yüzüme bakıyor ya. Vallahi manda gibi yüzüme bakıyor ya.
Zaman aynıysa, dışarıda kalma zamanı aynıysa, yağmur altında etkilenme zamanı aynıysa, koşan adam da yürüyen adam da aynı yağmur suyunu vücuduna ne derler nüfuz ettirir.
Neyse. Bırakın. Yine saçma saçma konuştu. Yok dünya toptur.
Geoit lan.
Ya biz şimdi yürü git it. Gel Dünya toptur diyorsun.
Ba. Ba.
Dünya toptur diyorsun, yine saçma saçma konuşuyorsun. Yok. Yüzerken yok zayıflıyormuş falan. Neyse bunları boş verin. Hele kanala bir tane abone olun. Bir tane beğenin. Bir tane yorum atın. Vallahi Allah razı olsun, başka bir şey.
Çan çan çan.
Ha çan eğrisini unutmayın. Üniversitede geç.
Ya çana basın o biz bildirim gelsin.
Ha, final haftasına gireceğimiz için ben şey yapamıyorum.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.
Adilce'den görüşürüz.